Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir kutu açılış videosuyla beraberiz. Bizim için de çok farklı olacak. Çünkü bugün açacağımız kutulardan bir tanesi sahte bir ürüne ait. Bir süredir bazı müşterilerimizden haberler alıyorduk. Bazı satıcıların ürünlerin fiyatlarının çok ucuz olduğunu, performansının çok başka olduğunu duyuyorduk.
Ve register yapılamadığını üzerindeki kodlarla.
Ve tabii Rode'un bir garanti hadisesi var biliyorsunuz. Seri numarasıyla ürünleri internet üzerinden kayıt yaptığınızda aldığınız ürüne göre 5 yıl, 3 yıl, 10 yıl gibi farklı garantilere sahip oluyorsunuz ürünlerde. Bu garantilere sahip olamıyor arkadaşlar. Çünkü internetten bu aldıkları fake ürünlerin seri numaralarıyla kayıt yapamıyorlar.
Evet.
O yüzden biz de bunlardan bir tane sonunda edindik, elimize geçti. Şöyle kadrajını alacağı şekilde göstereyim size. Hangisinin copycat olduğunu anlamak şu an zor. Sahte olduğunu anlamak. Ama şimdi göreceğiz. Şu ürün arkadaşlar, şu sağ taraftaki ürün, şöyle biraz yaklaştırarak göstereyim. Şöyle görüyorsunuz kutusunu. Bu ürün sahte ürün arkadaşlar. Altında şöyle bir barkod var. Üzerinde Çince yazılar var. Türkiye'de bu ürün satılırken üzerinde şöyle görmüş olduğunuz gibi farklı bir etiket oluyor. Biz onu söktük ve altında böyle bir etikete kavuştuk. Üzerinde Çince yazılar var. Fakat orijinal üründe Avustralya üretimi olan Rode'da, orijinal Avustralya üretimi olan Rode'da altta Türkiye distribütör olarak bizim hologramlı yapıştırmamız var. Ve burada bir de Avustralya'nın kangurulu etiketi var.
Evet.
Kutu renkleri birbirinden farklı arkadaşlar. Dikkatimizi hızlıca çeken bir konu görüyorsunuz. Size göre sağ tarafta olan renkleri daha koyu renkte olan kutu fake ürünün kutusu. Sol tarafta olan daha açık, daha düzgün renklerde olan kutu ise Rode'un orijinal kutusu arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar devam edelim. Şöyle açalım. Bir yandan kutunun içini de görelim. Evet. Evet, şimdi kutu incelemesi, kutu açılışı. <laughs> Ürün içeriğini görüyorsunuz. Birbirine çok benzer. Şu anda gene fark edemeyebiliriz. Plastiklerinde, kutu plastiklerinde çok hafif ton farkları var. Üzerindeki plastikleri çıkarıyoruz. Sonra mikrofonları elimize alıyoruz şöyle. Ve mikrofonları elimize alır almaz arkadaşlar, fake ürünün, şurada salladığım ürünün üzerindeki
Rode yazısının silik olduğunu görüyoruz.
Evet, aynen öyle. Karakterlerin daha silik olduğunu görüyorsunuz. Rode'unkiler daha sağlam. Şöyle karşıdan baktığımızda arkadaşlar, mikrofondan, pardon kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama fake mikrofon biraz daha kalınca, orijinal mikrofon biraz daha ince bir yapıya sahip. Arkasını çevirdiğimizde bizi şaşırtan bir özellik. Çinli arkadaşlar çok çalışmışlar ama <laughs> arka taraftaki paneli bayağı benzetmişler. Fakat yine detay farkları var. Renk farkları var.
Daha silik, daha renksiz
Daha silik, evet. Rode'un markasını simgeleyen bu altın damla rengi çok farklı. Bunu görebiliyoruz. Bir de arkadaşlar bu ürünleri dengede tutan şu Rikot tabir edilen, Rikot markasına ait daha doğrusu shock mount'lar var. Bu shock mount'lar birbirinden farklı. Söz gelimi bu fake mikrofonun shock mount'u daha koyu kırmızı renkte. Şöyle göstereyim size görebileceğiniz şekilde. Daha koyu kırmızı renkte ve biraz daha yumuşak.
ve daha kaba yapılmış.
Daha kaba, evet, yani bunu elinize aldığınızda fark ediyorsunuz aslında orijinal bir ürünle beraber.
Mesela
Orijinali ise gerçekten daha sağlam duruyor. Şöyle esnettiğinizde vesaire hani kırılması gibi bir izlenim taşınmıyor. Ama bu arkadaş ne hikmetse aynı hissiyatı pek veremedi bize.
daha standart bir plastik yapmışlar.
Son olarak mikrofonun içeriğini çıkarıyoruz. Şöyle arkadaşlar inceleyin, görmeniz için göstereyim yan yana tekrar. Evet. Fake ürün arkadaşlar daha detaysız yapılmış. Şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum, bakın. Kenarından böyle iplikler çıkmış. Plastikler sağlam yapışmamış. Diyaframın olduğu bölge daha dayanıksız. Orijinalde ise bu detaylar çok önemli. Çok farklı. Yani adamlar ilmik ilmik işlemişler. Dümdüz, tertemiz bir halde, hiçbir sıkıntısı yok, görüyorsunuz. Gene Rikot Shock Mount'un içinde görmüş olduğunuz, şurada görebiliyor musunuz bilemiyorum ama orijinal ürünün bakın altındaki kabartmalar var ve görünüyor gerçekten. Fakat sahte üründe ise kabartmalar bu kadar belirgin değil.
Neredeyse yok gibi.
Evet, şu an ışıkta belki biraz görünüyor ama elinize aldığınızda bunu bu kadar değil, orijinali kadar fark edemiyorsunuz. Kısaca olay böyle. Biz bunların seslerini henüz kaydetmedik. Fakat sesleriyle de bir demonstrasyon yapacağız bugün. Biraz daha belli olacaktır sanırım. Korsan ürün almamak, yanlış ürün almamak adına, ucuz ürün alarak daha kötü sonuçlara ulaşmak adına arkadaşlar bu detaylara dikkat etmenizi rica ediyoruz. Orijinal ürünlerin altında biraz önce videonun başında bahsettiğimiz gibi distribütörü olan firma, yani bizim Compel'in hologramlı logosu var. Buna çok dikkat edin. Böyle ürünler piyasada çoğalmaya başladı. Türkiye'de satılmaya başladı. Müşterilerimizin bizi arayıp işte satıcılar yarı fiyatına satıyorlar vesaire gibi serzenişleri sağ olsunlar bizi buralara kadar getirdi. Bu ürünleri yakalayabildik. Ama bunu bilmeyen müşteriler bu ürünleri çok ucuz fiyata alarak memnun olmayacaklardır. Açıkçası paralarını çöpe atacaklardır.
Bizim açıkçası hiç istemediğimiz bir şey.
Hem ses kalitesi daha kötü olacak muhtemelen, hem garantiden yararlanamayacaklar.
Aynen, bizim müşterilerimizin bu güzel ürünlerden memnun olmaları, uzun zamanlar kullanması bizim en büyük isteğimiz, en büyük mutluluğumuz. O yüzden bunlara dikkat etmenizi istiyoruz. Şimdiki videomuz bu kadar. Bir sonraki <laughs> güzel kutu açılışımız videosunda görüşmek üzere.